Allah!
Lan düştü. Orça.
Ulan! Kamiller! Yardım edin bana, yardım edin!
Orço iyi misin?
Kızım, nasıl iyi olmamı bekliyorsun ya? Kanalizasyon çukuruna düştüm. Yemin ediyorum benim ayak kokumu bastırır burası. Yardım edin lütfen.
Vallahi ben ellemem.
Ya valla ben de ellemem abi. Çok kötü kokuyor ya.
Orço kusura bakma ama ben de bu topa giremem.
Ulan! Kamiller, siz beni iplemiyor musunuz ha? İplemiyor musunuz?
İpleyelim mi? İp getirelim mi?
Yürü ya, yürü. Beni bırakıp bir yere gidemezsiniz oğlum. Şşş, bana bak. Ulan pislik Kamil'in. Kamil pislik. Senin yüzünden oldu hep bunların hepsi. Kuğular çekmiş, kuğular çekmiş. Ufuk çizgisine bakacağım diye diye. Kanalizasyon çukuruna düştüm senin yüzünden.
Vallahi Orçacığım şu an hakikaten çok tam bir hale düştün ya.
Girin siz girin. Ne giriyorsunuz? Şşş, gitme. El sallama bana. Nereye gidiyorsun? Gitme. İnsan arkadaşını bırakıp gider mi? Lütfen yardım edin. Lütfen. Civa! Yardım edin! Yardım edin!
Saçlar biraz biraz hale yola girmeye başlamış. Fakat eteklerimiz hala çok kısa, kısa ve Damla sen de maşallah irtifadan inmemişsin canım.
Hocam eteğin uzama payı yok ki ama yani.
Mütemadiyen dönüp dolaşıp aynı mevzuya geliyoruz kızlar. Madem ki siz bu etek boyu mevzusunu çözemiyorsunuz, o vakit ben çözeceğim.
Nasıl çözeceksiniz hocam?
Şöyle çözeceğim. Bu görmüş olduğunuz kalemle bacaklarınıza muhtelif ebatlarda kıl ve tüy çizeceğim. Böylece erkekler sizden uzak duracak. Aha, başlıyoruz. Hop, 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 hop. Şöyle, şöyle. Şuraya da ben yaptım. Çok güzel.
Yani hocam, yani siz bizi bayağı böyle ağda düşmanı kızlar yaptınız ya. Hani bayağı kızdığımdan utanıyorum ya. Bu ne ya?
Damla, konunun özünü kaçırıyorsun. Bizim amacımız ne? Erkeklerin bacaklarınıza bakmasını engellemekti. Engelledim mi?
Çok güzel.
Konu kapandı mı? Kapandı. Hadi bakalım, hoşça kalın.
Ay 40 yılın başı bir tane sevgili buldum adam gibi. O da bu kılları görünce gider.
Ay aşkı toşku. Yani beni hoca böyle kıllı yaptı. Yoksa ben böyle değildim. Yani sen beni böyle de sever misin? Kıllı kıllı sever misin ha?
Ya sen rahat ol aşkım ya. Biz bacaktan sevmedik ki, yürekten sevdik ya. Eğer benim adım Etkinse Van'dan Kars'a, Jüpiter'den Mars'a bu işin kökünü kazıyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapayım? Naturan böyle arkadaşlar. Gel bakayım hayatım.
Anne bak hazır çocuğun yanında hiç kimse yok. Hadi git özür dile.
Songülcüğüm bak fırsat bu fırsat. Bak orada yalnız başına oturuyor. Hadi git şu özür dileme işini çözümle. Hadi.
Allah Allah, ne bu ya? Niye üstüme geliyorsunuz benim? Gelmeyin üstüme bu kadar. Hani böyle apartmanda ziller çalınıp kaçılacak. Çocuk gibi hissediyorum kendimi ya.
Ay saçmalama anne ya. Sen demedin mi bana çocuktan özür dileyeceğim tamam diye?
Dedim mi?
Demedin mi?
Dedim galiba.
Galiba mı?
Galiba mı?
Songül vallahi sana bunu yakıştıramıyorum ya. Hiç yakıştıramıyorum ya. Çocuk şurada oturuyor tek başına. Git özür dile ve bu işi çözümle. Hadi. Bak bekliyor orada. Hadi.
Ben dilemeyeceğim mi dedim? Allah Allah, Allah Allah.
Anne bak hadi çocuğun yanına kimse gelmeden git de özür dile. Hadi anne ya.
İyi, tamam, tamam gideyim, gideyim. Geç kızım, geç, geç. Hadi.
Hadi ya.
Hayırdır Songül teyze? Bir şey mi oldu?
Yok, ne olsun ki, bir şey yok.
Ha. Yani ne bileyim. Belki benimle konuşmak istediğin bir şey vardır.
Konuşmak istedim. Yok, konuşmak istediğim bir şey falan yok mu?
Ha, yani eğer olur da bana bir şey söylemek istersen, konuşacağım bir şey varsa yani ben dinlerim o bakımdan.
Yok. Düşündüm, yok.
Ben şey zannettim yani buraya geldiğinize göre belki dedim hatasını falan anlamıştır dedim.
Hata. Kim? Ben. Hata. Ha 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 ha. Bak bir tane daha yapacağım. Ha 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 ha.
Yani insan hata yapabilir tabii de önemli olan bu hatayı anlaması, anlayabilmesi.
Sen anlar mıydın hatanı?
Ben anlardım herhalde. Hele bir de üstünden böyle zaman geçince insan daha iyi anlayabiliyor hatayı.
Ne yapardın?
Ne yapardım? Özür dilerdim.
Nasıl dilerdin?
Nasıl dilerdim? Ben bir hata ettim, özür dilerim.
Bravo. Sen bu hata işi ve özür işini çözmüşsün zaten. Sen kendi kendine benim yerime özür dilesene kendinden.
Tamam. Dileyim. Mert'cim, Songül teyzen senden özür diliyor, kabul ediyor musun? Bir S.
Edeyim bari.
Bitti bu kadar. Harika bak. Çok güzel oldu. Ne güzel kendi kendine özür dile. Aferin sana be. Aferin oğlum benim. Aferin. Aferin canım benim. Aferin.
Ne demek Songül teyze, yani büyüklere yardım etmek bizim en büyük görevimiz biliyorsun.
İşte bu. İşte bu. Hadi otur sen çayına devam et. Otur çocuğum otur. Hadi derslerine iyi çalış tamam mı çocuğum? Hadi hadi evladım. Oh bitti bu iş.
Abi ya, aferin. Bravo.
Yavaş olun, giremezsiniz.
Hocam.
Ne oluyor ayol?
Ay vallahi gördüm yaşıyor yani.
Hocam çok geçmiş olsun.
Ay çok üzülüyoruz, çok üzülüyoruz.
Evet, evet, evet. Kurtarın bizi hocam.
Sebep?
Biz şimdi seni buradan almaya geldik Esmoş'cum, tamam mı? Tamam mı sultanım, o kadar.
Nasıl yani? Nereden çıktı şimdi bu okula götürme meselesi çocuklar? Bir aksilik mi var?
Ne? Aksilik mi? Ne aksiliği ya? Aksilik olsa sadece. Nedim Bey sizin yokluğunuzda aldı Oya Biliri sizin tahtınıza böyle oturtturuverdi.
Ne?
Ya ondan sonra da işte biz böyle o hallerdeyiz. Dayanamıyoruz ya, depresyonlara gark kaldık.
Hocam okul kışlaya döndü ya. Patates olduk. Kızlar patates püresi gibi geziyor ortada ya.
Ya iyi de yani çocuklar. Bakın hocanızın serumu var, daha bitmedi.
Eh seni be. Ye dayıyı kes. Ya dayılar olmuş muhtar adayı burada ya. Ya dayı ben ambulansa ateşledim parayı. Okula gidene kadar götürecek bizi. Hem o arada serum da biter. Kesiyor musun?
Bizim de çilemiz biter. Olur, olur, olur.
Çile olacak o bülbülüm çile.
Aha, demek beni çok özlediniz ha? Beni şımartıyorsunuz çocuklar.
Ay şımar canım, şımar. Hakkı seni şımarmak, şımar.
Bir eğitimci için en unutulmaz an işte Dizel Beyciğim. Artık ölsem de gam yemem.
Ay ağzınızdan sel olsun o dişkom yan yapmayın böyle ya. Of.
Gel alsın diyecektin herhalde.
Hocam gelin ne olur, ne olur, ne olur.
Ay bilmem ki nasıl olur. Olmaz ki bu halde böyle.
Anlaşıldı. O zaman biz ne yapıyoruz? İkna çabalarına başlıyoruz. Hadi biraz pohpohlayalım, siz de ikna olun. Vallahi bitmez bu pohpohlamalar. Yani ya geleceksiniz ya geleceksiniz. Biz devam ederiz.
Ya bir dakika, bir dakika çocuklar. Bir dakika ama böyle yaparsanız hastaneden atacaklar bizi.
Hiç fark etmez. Hadi poh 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 poh.
Tamam, tamam geleceğim. Şu Milano'dan aldığım elbisemi giyip geleceğim.
O olmaz hocam, vakit yok ya. Oya Hoca var ya, Van'dan Kars'a, Jüpiter'den Mars'a herkesin canını okuyor okulda.
Evet.
Kalan öğrenciler de pike yapmadan gitmemiz lazım.
Hadi.
Aksi halde okulda öğrenci kalmayacak hocam.
İyi de durun ya, dur dur dur.
Abi,
ya durun bir doktoruna sorun.
Abim benim.
Ya tamam. Doktoruna sorun. Ya bakın çocuklar.
Tamam baba. Ay hadi.
Tut abi.
Tamam.
Oley! Esma Sultan oley! Esma Sultan oley! Esma Sultan oley!
Aman. Oh be. Esma Sultan yok bugün, rahatım. Aman bir huzur be. Oh. Ne oluyor be? Aa, okulu mu bastılar?
Esma Sultan oley! Esma Sultan oley! Esma Sultan oley!
Ya çocuklar ne oluyor burada? Dur bakayım.